Uzun kol on ikinin üzerinde, kısa kol birin üzerindedir, saat bir. Resimlere bak, saat bir olanı göster. Uzun kol on ikinin üzerinde, kısa kol ikinin üzerinde, saat iki. Resimlere bak, saat iki olanı göster. Uzun kol on ikinin üzerinde, kısa kol üçün üzerinde, saat üç. Resimlere bak, saat üç olanı göster. Uzun kol on ikinin üzerinde, kısa kol dördün üzerinde, saat dört. Resimlere bak, saat dört olanı göster. Uzun kol on ikinin üzerinde, kısa kol beşin üzerinde, saat beş. Resimlere bak, saat beş olanı göster.
Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol altının üzerinde, saat altı. Resimlere bak, saat altı olanı göster. Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol yedinin üzerinde, saat yedi. Resimlere bak, saat yedi olanı göster. Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol sekizin üzerinde, saat sekiz. Resimlere bak, saat sekiz olanı göster. Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol dokuzun üzerinde, saat dokuz. Resimlere bak, saat dokuz olanı göster. Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol onun üzerinde, saat on. Resimlere bak, saat on olanı göster. Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol on birin üzerinde, saat on bir. Resimlere bak, saat on bir olanı göster.
Uzun kol, on ikinin üzerinde, kısa kol on ikinin üzerinde, saat on iki. Resimlere bak, saat on iki olanı göster.